Biz küs müyüz?
İşte aradım.
Geldik topraklara. <laughs> İşte outlet dediğim böyle olmalı. Bakın bin lira. TikTok'ta, Reels'larda falan insanlar diyor ki iki yüz üç yüz liraya bir sürü ayakkabı var diyor. Ben yok yok yani.
Yemeyeceğim deyip on beş tane aldım.
Ya ben burada ağlıyorum işte. Niye ağlıyorsun kardeşim benim? Arkadaşlar herkese merhaba. Yanımda kim var? Yine kimlere kuyruk olduk? <laughs> Damla'yı İstanbul'a götürüyoruz biz böyle topluca. <laughs>
Beni yalnız bırakmak istemediler.
Evet işte ona göre cam kenarı.
Tamam.
Taş, kağıt, taş, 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 kağıt.
İki.
Bir daha.
Ki gerek yok, aldım ya.
Hayır, üç olması gerekiyor.
Üç. Allah Allah.
Taş, kağıt, makas. İki, bir.
Aa.
Taş, kağıt, makas. Allah cezanı.
<laughs> Şansın yok mu Serhat?
Alaçatı'nın şeyini çıkarttım tuvalet sırasına.
Şu anda otelde tuvalet sırası için taş kağıt makas oynayacaklar.
Bir, iki, üç
Bir.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Oha, şu an karanlık ama üstte güneş açacak.
Arkadaşlar boşuna taş kağıt makas oynadılar. Cam kenarı bende.
Ya desene gariban seviniyor.
Bu dedi ki gün doğumunu ilk defa izleyecekmiş dedik, hani buyur hani geç.
Evet, acıdılar.
Sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum.
Birazdan hızlandırılmış uçak görüntüsü <laughs> göreceksiniz.
Bunların hepsini gözde çekecek. Biraz da o yüzden buraya oturtturdum.
Kulaklığım çantamda kaldı. Canım kankam benim.
Arkadaşlar İstanbul'a kavimler göçümüz an itibariyle gerçekleşti. Şimdi Damla ve Gözde Hanım başka memlekete, ben başka memlekete geçeceğim. Şükür dışarıdayız. Pendik tarafta bir arkadaşımla kalacağım için ben direkt yakın olduğu için taksiyle geçeceğim.
Çok güzel kokuyor ha böyle. Ben şu an dedim ki çok güzel yani yemekler. Kokuyor.
Kötü bir yere ben o kadar araba kullanmam.
Şimdi bize buradan ne önereceksin?
Yani burada mesela farklı pizzalar da var. A şeyle.
Evet evet bayağı böyle New York'tu, Milano'dur falan. Arkadaşlar Buffetto diye bir mekana geldik. İbrahim'in spesiyel mekanlarından sanırım. Şu an içerisi gerçekten mükemmel kokuyor abi. Bir menüyü göstereyim size. Sonra siparişimizi falan konuşuruz. Böyle pizzalarımız var. Aa, Frankfurt pizza var. Ha, <laughs> memleket.
Sosisli.
Aha, Ankara pizzamız var. Arkadaşlar bu arada İbrahim Bey hani biliyorsunuz zaten. Benim çoğu kitlem zaten hani seni tanıyor <laughs> S D Vlog'dan.
Biz bu, biz küs müyüz?
<laughs>
<laughs> Videonun başlığı belli oldu.
Artık bunu açıklaman gerekiyor.
İbrahim'le küstük mü?
Bir şey diyeceğim, bunu biliyor muydun? Salı günleri Ladies Night varmış. Bir kadeh şarap Buffetto'nun ikramıymış.
Ama alkol kullanmıyoruz ki biz.
Evet. Şu an çok güzel gözüküyor. Biz bu tarafı Paris diye bir şey sipariş ettik. Bu tarafta ananaslı olan Hawaii. Şimdi deniyoruz. Bu bayağı bu arada büyük bir şey. Mekandan çıktık. Yorumlarımı söylüyorum. Ananaslı olan daha güzeldi, Hawaii olan, ama Paris olan da bence çok güzeldi. Genel olarak pizza çok güzel. Tam bir pizzacıydı yani. O taş fırına yaptıkları için hamuru falan böyle, hamuru değil de daha çok o üstündeki şeyi böyle tadı geliyor yani. Çok güzeldi pizza yani. Arkadaşlar yeni lokasyonumuz Tuzla Marina diyecektim. <laughs> Pendik Mar...
Yeni...
Ne bu? Pendik mi bura Marina? Yo.
Hayır, hani...
Ha, burası Pendik Marina'dayız arkadaşlar. Biraz da burayı gezeceğiz.
Ya hayatın hep bir vermek, hep bir, bir hep bir paylaşım içerisindesin.
<laughs>
Hep böyle bir bilgi vereyim. Hep böyle.
Ben çünkü vlogları izliyorum milletin. İnsanlar böyle gerçekten şimdi arkadaşlar kafeye gittik diyor ama kafeyi göstermiyor böyle. Anlık konuşuyor. Böyle ben her şeyi çekmeye çalışıyorum.
Sen, sen bu yüzden adamsın.
Bir şey diyeceğim. Burada ne reels çekilir ha? Bak şurada farklı bir kombin. Hemen farklı bir şey böyle. Küt küt. Burada farklı bir kombin. Al sana üç dört lokasyon. Çok iyi.
Kardeşim bunun adı ne biliyor musun?
Hı.
Mesleki dezenformasyon.
Kesinlikle her yerden bir şeyler çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. Yukarılara oturalım dedik, kalabalık diye ama oralar da gerçekten tam kantin gibi. Şimdi böyle bir yere geliyoruz. Geçelim. Bak mis gibi.
Adını bileni.
Direkt denize de sıfır.
Kanka ben çay ve kurabiyeye ısındım.
Ben de okeyim. Ama hangi kurabiye alıyoruz onu seçtin mi?
Karışık kurabiye tabağı.
Tamam.
Okey misin? Pardon.
Evet. Arkadaşlar çok güzel bir ışık buldum. Burada bugünü sonlandıralım.
Aklıma Antalya'daki kapanışlarımız geldi. Orada da böyle bir A V M'nin sonunda güzel bir ışık bulup kapatmıştık.
Ey gidi. Ha, aynen. <laughs>
O zamanlar şey diyordum. Biz herhalde bir elli kişi falan izler diyordum. Şimdi bir şey demiyorum artık. <laughs>
Arkadaşlar günaydın. İkinci gün. Yanımda Doğuş var. İkinci karakterimiz açıldı.
Selamlar.
<laughs> Şimdi Viaport'tayız. Simit Sarayı'na gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında burada Doğuş'la böyle ayakkabı falan bakacağız. Burada Nike'ın outlet'i var ya. Simit Sarayı'ndan sonra birkaç böyle mağaza falan gezdik. Burası zaten genel olarak hep outlet herhalde çoğu mağaza.
Aynen.
Hepsinde indirim falan var. Böyle çoğu yere girdik. Bazı yerler hani böyle yüksek marka olmayan yerler. Böyle çok güzel bir şey yok böyle ilgi çekici ama devam ediyoruz. Çok fazla seçenek var. Çok mağaza var yani. Bayağı büyük bir yer. Ve açık alan falan. A V M çok güzel. Burası Pendik Kurtköy'deki Viaport'tayız. Bir de Viaport başka bir tane daha var galiba.
Ee, Avrupa tarafında da var galiba, emin değilim ama bu Asya'daki burası yani. Pendik Kurtköy.
Viaport Asya diye geçiyormuş burası.
Aynen.
Medium mu denesem large mı? Aha, large large. Bu arada Koton'dayız şu anda. Ama outlet namına çok bir şey yok. Bu normal yeni sezon sanırım. Oğlum çok güzel değil mi?
Süper.
Peki aynamız yok mu? Ayna yok. Aa bak. Oha çok iyi lan. Kanka çok beğendim. Şu an bile çok iyi oldum yani. Baksana. Şu an bu sadece şeylik böyle hani sonbahar girişi yani. Çıkışında bunu giyemezsin.
Ya işte aynen öyle. Max giyeceğin bir yılda iki ay falan.
Ama çok beğendim. Yine ayna yok ya. Şöyle bakalım. Yeri çok güzeldi ama. Ona da yani böyle iki hafta giymek için falan o kadar para vermem.
Aradığımız kanlar bunlar ya. İşte aradığım bu ya.
Geldik topraklara. <laughs> Bu da güzelmiş. Nasıl peki outlet fiyatları mı burası? Bu normalde işte Samsun'daki Adidas'lar da bunlardan yok bile mesela. Bu özel bir şey ya.
Kanka.
Adidas'tan da çıktık, elimiz boş. Ben biraz daha böyle şey zannediyordum. Böyle bütün ayakkabılar tık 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 sıralanmış böyle numaralara göre falan. Öyle bir outlet'tir yani.
Ama yok yani.
Evet. Öyle zaten çok fazla model de yoktu bence.
Ya on on beş tane model vardı fakat yani hem fiyat olarak outlet fiyatı değildi.
Bence de.
Bir sürü Reebok, Flo falan hepsini gezdik, artık tak etti. Flo'da şey soruyor. Abi Nike nerede? En azından şimdi Nike'a gidiyoruz. Belki orada bir şeyler bulabiliriz. Orasını çünkü çok önermişlerdi. Görüyorum şu anda karşımda. Bayağı büyük bir yer. Çok ümitliyim. Gidelim. İşte çalışma hayatı da böyle bir şey. Bakın bak. Susmuyor bunların telefon. Nike'dayız. kırk dokuz kişi kapasitesi var.
Ben seni arayayım daha sonra.
Sıra bekliyoruz şu anda.
Vallahi böyle olmayacak.
üç kişinin çıkmasını.
Tamam.
kırk dokuz elli elli bir.
Hadi.
İşte outlet dediğim böyle olmalı. Bakın şuraya numaraya göre sıralanmış. Hah, burada mıyız? Ben buradan çok ümitliyim şu an. Çok güzel böyle. Hepsi desenli mesenli değişik modeller var. Mesela ben hayatımda hiç Nike'ın böyle bir modelini görmedim.
Air Max iki yüz yetmiş.
Ha, o güzelmiş ha. Şunu çok beğendim arkadaşlar ama valla TikTok falan hiç aldanmayın. Normal ayakkabılar burada da hani indirimli fiyatı bin lira. TikTok'ta, Reels'larda falan insanlar diyor ki iki yüz üç yüz liraya bir sürü ayakkabı var diyor. Ben yok yok yani. Aa, üst kat böyle bir yer mi?
Aa, orası biraz böyle bir yermiş.
<laughs>
Abi koltuğu biraz geri alabilir misin?
Koltuğu biraz çekebilir miyiz?
Hayır.
Arkadaşlar Kadıköy'deyiz.
Aa.
Ah! Şimdi burada bir yerlere oturacağız ama keşifteymişiz.
Nasıl ya?
Ama burada bence çok güzel. Tam böyle İstanbul yani. O kalabalık falan.
Allah Allah.
Şu anda bir mekana oturduk. Yanımızda İbrahim ve arkadaşımız var. İşte şöyle bir mekandayız. Gayet güzel bir mekan. Bir mekana durur muyuz ya?
Yine ne oluyor ya burada? Ne oluyor ya?
İkinci mekana götürüyor İbo bizi.
Mekandan mekanlara zıplıyoruz ya. Neyiz biz öyle?
İbo bizi diskoya götür.
Arkadaşlar şu mideciye geliyoruz Kadıköy'deki. Bu mideci Yasin.
Mücahit Bey hangisinden? Soslu sossuz.
Tamam, onun bir tadına bakalım.
Sıcak daha sıcak servis ediliyor, daha güzel.
Okey tamam.
Bu neydi? Ne var baharatlıydı?
Baharat çeşni, özel içerikli. İçeriğini paylaşmayın.
Midyeci Yasin'e özel mi bu yani?
Evet.
Güzel ama bir, bir fark göremedim ben <laughs> çok. Yani o baharat gelmedi bana. Bundan sonra anlaşılır herhalde.
Yemeyeceğim deyip on beş tane aldım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yok abi ya.
Yok ya ben midye yemek istemiyorum falan.
İşte midyeciden çıktık. Bence midyeci tatları çok güzeldi. Baharatlının bence bir farkı yoktu. Hepsinin fiyatları bu arada aynı. Hepsinin fiyatı bir midye iki T L'ydi. Güzeldi ama iki T L yani. Midyeci Ahmet'te fiyatlar.
I don't know şu anda ya. O kadar da değil.
Arkadaşlar
<laughs>
Burada
kordonda bir yirmi beş, bir lira.
Cemil abiye gidin arkadaşlar.
Aa, Gültepe'de Cemil amcaya giderseniz gerçekten yetmiş beş kuruş.
<laughs> Ve çok irilermiş böyle. Arkadaşlar Moda ikiye getirdi bizi İbo. Şimdi burada filin ikinci mekanı mı deniyor artık. Oraya geliyoruz.
Ha, üç kişi.
Aynen terasta yer var mı?
Mekan çok boştu yani ölüydü. Biz de şu anda Moda Sahil'e geldik. Buradan sonra ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ama Moda Sahil'e ilk defa geliyorum. Gerçekten güzel bir yer.
Ya ben burada ağlıyorum işte.
Niye ağlıyorsun kardeşim benim? O arka planı ne güzel.
Biraz, biraz da bir şeyler bize anı kalmasın mı kanka?
<laughs> Hayır.
Hani topluma topluma mal olmak yerine neden mal oluyoruz topluma?
Bunun anısı yok.
<laughs> Ne olacak diye.
Biz de oturduk lan İbo nerede diyoruz hani gerçekten.
Kanka
Bir yer
Bir.
ben zaten körüm, hiçbir şey görmüyorum.
siz bana laf ediyordunuz ya orada. İşte ya yeter lanet olsun bizim niye konudan haberimiz yok falan.
<laughs>
Kendi kendinize gidiyorsunuz. Gidin ne haliniz varsa görün lan dedim. Bak söyledim bunu da. Gerçekten ne haliniz varsa gördünüz yani.
Yani sana
Şuradan.
Arkadaşlar günaydın. Bu videoyu açma sebebim dün videoyu kapatmayı unuttuğum için. Umarım güzel bir İstanbul videosu olmuştur. Bu videoyu kapatıp şimdi yeni bir videoya başlayacağım. Beşiktaş tarafa geçeceğim. Bugün Berkcan'ın konseri var. O konser için bir bilet almıştık Gözdelerle birlikte. Vlog devamında onu izleyeceksiniz. Artık bu videoyu sonlandırıyorum. Dediğim gibi umarım güzel bir video olmuştur. Taban derken sanki herkes beni dinliyormuş gibi sessiz konuşmaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.